Bir yer yok ama dünyayı dolaşmak istiyorum yani. Bunun içinde e, önce <laughs> Önce aynen iyi bir yer kazanıp iyi bir meslek sahibi olup gibi şeyler tabii ki de e, biraz şey hani yani nasıl desem aslında onlar olmadan da yapılabilecek bir şey dünya turu yapmak ama, yani genel olarak, Hani ailemizi tatmin etmek de var işin ucunda.
İyi bir yer kazandık ama. ama olarak bunu attık.
Gezmek istiyorum ama imkanlar dahilinde.
Bunun için ne yaptınız?
Bunun için <laughs> para biriktirmem gerekiyor. <laughs> Param olursa gideceğim.
Benim bu Norveç'te bir tren yolculuğu yapılan bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Böyle cam var trenin tepesinde, oradan her yeri görüyorsun.
Ben Datça'ya gitmek istiyorum.
<laughs>
Evet. Datça'ya gitmiştik, çok beğenmiştik de Datça eski Datça değilmiş. O, o da var. O da kötü oldu.
o Eskisine gitmek istiyor hala.
Ben eskisine gitmek istiyorum.
Fransa.
Benim benim İs İspanya, İspanya'ya gitmek istiyorum.
Araştırmalar.
Ee, yüksek lisans veya e, master'ımı aynı şekilde Orada yapmayı düşünüyorum.
evet. Doktora falan. Aynen.
Hindistan'a git gitmek istiyorum en çok. Şu ana kadar bir şey yapmadım. Para biriktiriyorum ama biraz. Belki onlarla gidebilirim.
Ee, Paris olabilir. Yani ne yaptım? Pek bir şey yapmadım açıkçası şu ana <laughs> kadar.
Sadece isteğim.
Yani aynen şu an isteğim var tabii ki.
Benim İspanya. Bunun için hiçbir şey yapmadım. <laughs> Yapacağım inşallah.
Benim de Bora Bora tatil adaları. Ee, daha hiçbir şey yapmadım.
Biz dünya turu istiyoruz direkt.
evet.
Hani ya gitmeden insan seçemiyor çünkü.
Yani. Ama böyle özel olarak İspanya, Fas, evet.
Fas İspanya, Fas oralar.
İtalya'yı çok merak ediyorum, oraya gitmek isterdim. Ya ilerideki bazı kararlarımla birlikte verebileceğim hareketlerden bir tanesi o. Ee, daha onlar olgunlaşmadığı için şu anda şey yapamıyorum.
Avrupa'yı, Amerika'yı, işte Kanada'yı evet, Görmek isterim.
Kanada. Oğlumuzu yollamayı düşünüyoruz zaten.
Neden?
Güzel bir yaşam şekli var. Daha rahat, daha ferah.
Evet. Sosyal ekonomik dengelerin iyi olduğunu düşünüyoruz.
Yani.
O yüzden oradaki insanların yaşam tarzlarının daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ben bir Kar- Karadeniz turu yapmak isterim ya.
Karadeniz turu.
Evet.
Peki neden?
Evet, Karadeniz'de arkadaşlarım var. Karadeniz'in insanların kendine özel has bir insanın yapısı vardır Karadenizlerin. Yani özellikle Lazların. Ama şimdi orası kesimden sadece Laz falan değildir ama hani Karadeniz çok hani kendi şeyine özel bir yer olduğu için.
Transilvanya. Duydunuz mu?
Yok, hayır. <laughs>
Hayaletler şehri olarak adlandırılıyor. Çok sevdiğim bir yer. Gitmek istiyorum, hayalim.
Hindistan.
Hindistan.
Evet.
Peki neden?
Ee, yani farklı bir kültürü var. Başka ülkelerde de var belki ama e, çok daha farklı, bize göre çok daha farklı bir kültürü var. Bir takım bir de gizemli geliyor bana. Özellikle e, yani belki izliyoruz televizyonda falan ama ara sokaklar, İnsanların farklı kültür katmanların olması kültür anlamında. O açıdan e, gitmek istediğim ilk ülke şu an için Hindistan.
Avustralya olabilir, Tayland olabilir, Kamboçya olabilir. Ee, sadece Kaş'a gidiyorum. Bütün bunların hepsini Kaş'ta buluyorum.
Fransa'ydı ama gitmek istemiyorum artık. <laughs> Ortalık karışık.
En çok Vialand.
Vialand.
Evet.
Bunun için ne yaptınız?
Hiçbir şey yapmadım.
Oradayım şu an, İstanbul'dayım. Burası dünyanın en güzel şehri ya. Kıymetini bilin ha. Valla kendimize bahane ürettik. O vesileyle geldik.
Ibiza.
Neden Ibiza?
Ya çok pahalı bir yer. Hani oraya gidebilmek için fazla para olması lazım. E, mantalitesi çok belli. Fazla paramız olsun.
Yani New York. Ee, insanların <clears throat> biraz daha refah düzeyinin yukarıda olduğunu, biraz daha özgür olduklarını internetteki videolardan zaten farkında varıyoruz. O yüzden o insanlarla birlikte olmak isterdim yani. Geçen ee, Green Card son başvuru tarihi vardı. <laughs> Yetiştim ona. Green Card başvurusunda bulundum.
Amerika. Ortamı güzel.
Mısır piramitleri. Son birkaç yıldır Orta Doğu'da yaşanan sıkıntılardan dolayı hani biz de şimdi yolda onu konuşuyorduk. Ee, bir ortalık durulmadan açıkçası gidemeyeceğiz ama çok merak ediyorum. Herhalde oraya gideceğiz ilk fırsatta.
Kafamda Şarm El Şeyh vardı. Yani son olaylar öncesine kadar. Çünkü e, dalmak için çok iyi bir yer olduğunu biliyorum oranın da. O orasıydı. Yani şu an zaten süreç çok sıkıntılı olduğu için biraz erteleyeceğiz orayı. Ha bundan sonrası neresi olur bakacağız işte, zamanla bakacağız.
Türkiye'yi gezmek daha isterdim yani. Bir karavanım olsaydı Türkiye'yi gezerdim.
Çok yer var. Piramitler olabilir Mısır.
Kabe. Kabe'ye gitmek isterim ya. Hiçbir şey yapmadım. Dua ediyorum Allah bana yardım etsin de gideyim diye.
Vallahi Türkiye'nin her köşesi. Elimden geldiğince dolaştım, gezdim.
Dubai. Vallahi hiçbir şey var, gidemedik.
Yani bilmiyorum, bence İstanbul güzel ama genel olarak bütün dünyanın her yerini dolaşmak isterim herhalde. Yani en diyebileceğim bir yer şu an hatırlamıyorum.